Herkese merhabalar. HorseTurk T V kanalından selamlar. dokuz Ocak Salı günü akşam Antalya at yarışı tahminleri için her zaman olduğu gibi hazırlandık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağız. Bir önceki videoda gündüz Adana programının tahminlerini de yayınladık. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız seviniriz. Ee, gelelim akşam Antalya programı dokuz koşudan oluşuyor. Birinci koşuyla birinci altılı başlayacak. Saat on yedi on beşte Maiden dişi bir yarış, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta e, bizim ön planda tuttuğumuz ilk safkan üç numaralı Disturbia Vedat Abiş'le, rakibi sekiz numaralı Deposit olur. Daha sonra yedi numaralı My Golden Queen ve bir numaralı Ocean Wave diyoruz. Yani üç, sekiz, yedi, bir şeklinde bir sıralamamız bulunmakta bu koşuda. Birinci koşuyu dört atla geçiyoruz. İkinci koşu handikap on dört üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz kum yarışı. Burada da bir numaralı Line Hero ve iki numaralı Steel Clouds sanki bu rakiplerinden daha üst düzey isimler gibi görünüyorlar. bir ve iki şimdilik yeterli. Hatta bu iki safkandan biri daha e, beğendiğiniz bir isimse tek atmak için uygun bir yarış. bir ve ikiden birini şimdilik biz ayırt edemedik. iki atla geçtik. Üçüncü koşuda tekimiz geliyor. Hem yedili plesen birinci altılının üçüncü ayağı için. O da beş numaralı Son Silah Vedat Abiş'le e, bu gruptan daha iyi bir isim olduğunu düşündüğümüzden dolayı tek olarak öneriyoruz. Bir müddet arası var Safkan'ın. E, yaklaşık yetmiş üç gün aradan sonra geliyor ama e, bu Safkan'ın koştuğu yarışlar genelde grup üç kısa vade yarışlar olduğu düşünülürse e, bu grubu geçmesi lazım. Tabi burada Kaya Fatih rakip olacaktır muhtemelen Mehmet Kaya ile ama ben beş numarayı tek tutuyorum üçüncü koşuda. Yani başka yerde güvendiğiniz tek varsa beş dört şeklinde de geçebilirsiniz ama bizim tekimizdir beş numaralı Son Silah. Birinci altılıda yanına ben at yazmayı düşünmüyorum. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya başlıyoruz. Bu arada ikinci altılı daha zor birinci altılıya göre. Onu da söyleyelim. Ee, dördüncü koşu handikap on beş bir yarışla başlıyoruz. İkinci altılıya iki bin metre mesafede kalabalık tutacağız. yedi numaralı Zeren Hatun uygun kilosuyla birinci atımız. Daha sonra altı numaralı Osalima, o da yine çok uygun kilosuyla ikinci atımız. Onun dışında buranın e, iyi safkanları ama biraz ağır kilolu oldukları için ama yine de yazacağımız isimler dört numaralı Medicine, üç numaralı Sweetie Bella, iki numaralı Beyond the Sea ve bir numaralı Forever Justin. Yani yedi, altı, dört, üç, iki, bir şeklinde burada biraz e, dengeli bir yarış olduğunu, kalabalık geçmek gerek diye düşünüyoruz biz. E, o yüzden yedi, altı, dört, üç, iki, bir dedik.
Beşinci koşuya geldik. Grup üç bir yarış. Günün en yüksek ikramiyeli yarışı. Burada Antalya'da bin yedi yüz metre sentetikte düzenlenecek. Tabi dokuz numaralı General Breyla ile başlayacağız. Bu safkanın e, kum pistte gerek kaba kumda gerek sentetikte hatta çimde bile kazanmışlığı var. Zaten sürekli birincisi Mehmet Akyavuz üzerinde. Son yarışını İstanbul'dan kazanarak gelen bir safkan. Tabii bir, bir müddet arası var. Yaklaşık elli sekiz günlük arası var ama verdiği aradan etkilenir mi? O tartışılabilir belki. Safkan zaten e, İstanbul, Ankara, Adana fark etmeksizin Bursa hemen hemen her şehirde bütün özellikle kum yarışlarında çok söz sahibi olabilen bir safkan. Ankara'da yine yani koşmadığı hipodrom çok nadir gibi bir şey e, diyebiliriz. Yanılmıyorsam Antalya'da ilk kez koşacak çünkü. E, ama yine de ben kazanacağını düşünüyorum. Fakat yine de tek atmadım. Burada biraz sürpriz aramak istedim. Çünkü iyi safkanlar var. Örneğin sekiz numaralı Jefe de Jefes kesinlikle iyi bir safkan. E, onu da yazmak istiyorum. Onun dışında ekürler burada e, yarışı zorlayabilir ve de tabii evet, beş numaralı Golden Roller'ı tercih etmiş yazılır. Ve son olarak da iki numaralı Captain Fantastic kum pist performansı iyi bir safkan. E, hem Antalya'da hem İstanbul'da sentetikte kazandı. Saadettin Boyraz'da iyi bir hava yakaladılar. E, ya o da yazılır. Yani ya dokuz tek geçilir burada ya da dokuz sekiz beş iki şeklinde ben dört atla geçmeyi uygun gördüm. Zaten e, başka bir yerde daha tekimiz olduğu için e, sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde dokuz, beş, sekiz, iki şeklinde geçtik. Geldik altıncı koşu. Günün bir diğer önemli yarışı Antalya Vali Koşusu kısa vade dokuz, bin dört yüz kum. Burada e, yine iki altılıyı da bağlayan bir koşu olmasına rağmen tekimiz gelecek. Çünkü dört atın koştuğu yerde ya hepsi yazılır ya da tek geçilir bana göre. Benim kendi kanaatim bu şekilde. O da üç numaralı Büyük Dünya Vedat Abiş'le zaten dokuz kez binip sekiz kez kazanmışlar. Bu tip yarışları çok iyi, azatlı yarışlarda daha da iyi koşabiliyor bence Büyük Dünya. O yüzden ben tek olarak tutuyorum. E, normalde e, biliyorsunuz her iki altılıyı bağlayan koşuları tek atmayı hiç sevmem. Ama çok güvendiğim at olursa da tek geçerim, orası ayrı konu. E şimdi dört atın koştuğu yerde hepsi yazmak bence mantıksızlık gibi geliyor bana. O yüzden zaten birinci altılıda üçüncü koşuda tekimiz de vardı. Birinci altılı için ikinci tekimiz olacak bu. Safkan Büyük Dünya. Üçüncü koşuda e, son silahı tek geçmiştik. Şimdi altıncı koşuda da Büyük Dünya tek. O yüzden birinci altılının e, ikramiyesi yüksek olmayabilir. Çünkü favoriler kazanabilir.
gibi gözüküyor. İkinci altılıda Büyük Dünya dışında tekimiz olmayacak. Onu da belirtelim. Evet, devam edelim. Yedinci koşu Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum. Ee, yani bir nevi Büyük Dünya'la beşli ganyan gibi düşünüyoruz yarın. Adana, e, düzeltiyorum, Antalya ikinci altılısına. Burada aslında dördüncü aya geldiğimizde Somebody Stop Me. Normalde sürekli ikinci, üçüncü kalıyor. Sanki kazanacak gibi geliyor artık. Ama yine tek olarak güvenemedik. Çünkü sürekli ikinci, üçüncü oluyor. Biraz hayal kırıklığı yaratıyor. O yüzden yanına yine çok iyi bir orijine sahip yedi numaralı Snow Show yazılır. Ve Daredevil temsilcisi sekiz numaralı World Avni yazılır. bir yedi sekiz diyoruz biz bu yarışa. Dördüncü ayak yani yedinci koşuya. bir yedi sekize geçtik. Gelelim bir sonraki yarış sekizinci koşu dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik yarışı. Burada ise beş numaralı Attıka ile başlıyoruz. üç numaralı Big Prize yarış gördü bir müddet aradan sonra iyi koşabilir. Ondan sonra iki numaralı Best Friend, bir numaralı Bedestan çok uygun kilosuyla çıktığı gibi bitirebilir ve son olarak da sekiz numaralı Rainbow Storm buranın sürprizi olabilir. Karmaşık görünüyor bana göre bu yarış. beş üç iki bir sekiz şeklinde sıralamam. Son koşuya geldiğimizde handikap on dört dört yaşlı Arapların mücadelesi. beş numaralı Katı Zeynel'le başlıyoruz. dokuz numaralı Becerikli Ezgi diyoruz. Onun dışında bir numaralı Zeybeka, yine iki numaralı Baskın Soy ve on üç numaralı Güzel Tuğba. Sıralamamız beş, dokuz, bir, iki, on üç. beş, dokuz, bir, iki, on üç şeklinde oluştu Antalya'da. Evet, e, programı, Antalya programını böylece sizler için kısaca bir değerlendirdik. Yaklaşık yirmi dört saat önceden kendi düşüncelerimizi tarafsız bir şekilde paylaştık. Tabii ki son karar yarış saatleri yaklaştıkça değişebilen görüşler olabiliyor. Onları da artık size bırakıyoruz. Ee, bizim fikirlerimiz bu şekildeydi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi mutlaka bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.